Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eka hocanız. Laptü Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Geldik geometri konu anlatımımızın 94. günü katı cisimlerin konu anlatımı kısmına arkadaşlar. Ve bu video ile beraber katı cisimlerin konu anlatımını noktalamış bulunduracağız. Bu videomuzun içinde koniler olacak ve de en son küre olacak ve bu konu, yani bu video katı cisimlerin konu anlatımı noktalanmış olacak. Peki hocam %100 bitti mi konu? Bitmedi tabii ki de. Kaya sorular çözeceğiz. Yani temel, orta ve ileri seviye soruları sırayla çözeceğiz. Sonra yeni nesil sorular çözeceğiz. Yani elit sorular çözeceğiz. Ve benim tarafımdan bu konu noktalanmış olacak. Ama sizin tarafından yine noktalanmayacak. Elinizde ne kadar kaynak varsa tüketeceksiniz. Ne kadar çok soru çözerseniz o kadar az soru kaçırma ihtimaliniz kalacaktır. Ve bu videonun PDF aşağıda açıklamalar kısmı mevcuttur. Oradan indirip izleyip çözebilirsiniz. Bir de gün içinde yetişirse birleştirilmiş PDF ve videoyu da atacağız arkadaşlar. Atacağım. Ve direkt videomuza geçiyorum. 92. soru bana diyor ki yukarıdaki şekilde bir dik koni verilmiştir. Buna göre AO'su 5, PB'si 8 ve PA eşittir PB olduğuna göre koninin tüm alanını istiyor. Yani bu konuyu açacağım ben. Konuyu açtığımda şu şekilde bir daire dilimi, bir de altında bir daire olacak. Benden tüm alanını istiyor. Yani kısaca yüzey alanı diyebiliriz. Peki adım adım bulalım. Önce bu arkadaşın alanı pi çarpı r kare. R'miz 5'ti. Yani kısaca pi çarpı 5'in karesinden 25 pi. Bu 1. Bu taraf 25. Peki yukarıdaki şu daire diliminin alanı da pi çarpı r çarpı r. Pi r l. Pi r l. Pi çarpı r'si 5 hocam. L'si yan yüzeydeki uzunluk 8, 8 kere 5'ten 40'tan toplam burası 40 pi. 25 pi de burası. Toplam etti sana 65 pi. 92. sorumuzun cevabı 65 pi olarak bulunuyor. 93. soru diyor ki, görünmüyor mu? Şöyle bir tık uzağa çekeyim. 93. soru diyor ki yukarıdaki şekilde bir dik koni ve açılmış hali verilmiştir. Buna göre AO'su 2, PA'sı 6 ve PA eşittir PB. Bu arkadaş bu arkadaş eşit. Güzel. PA eşittir PB. Şurası pardon 6'ya 6. Tamamdır. APA benden X açısını istiyor. Ve ben biliyorum ki bakın R bölü L eşittir X bölü 360 derece. R dediğim yarıçap 2 bölü L dediğim yandaki uzunluk 6 eşittir X bölü 360. 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 60. 60 çarpı 2'den X eşittir 120 derece yapar. Bu da bana 93. sorumuzun cevabını 120 olarak buldurur. 94. soru diyor ki yukarıdaki şekilde bir dik koni verilmiştir. Buna göre AO'su 2, PB'si 8 ve PA eşittir PB olduğuna göre koni açıldığında yanal yüzeyinin oluşturduğu daire diliminin merkez açısı kaç derecedir diyor bana. Ben bu konuyu açtığımda şöyle bir daire dilimi oluşuyor, bir de daire oluşuyor. Benden ise şu aradaki x açısı ve bunu bulmak artık oldukça basit. Çünkü zaten bir üstteki soruda da aynı mantıkla çözmüştüm hocam.
R bölü L eşittir X bölü 360 derece. R dediğim 2, L dediğim 8 eşittir X bölü 360 derece. 2'yi 8'e böldüm 4, 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 90. X eşittir 90 derece olarak bulunuyor. Bu da bana 94. sorumuzun cevabını 90 derece. 94. sorumuzun cevabını 90 derece olarak buldurur. 95. soru diyor ki şekildeki daire dilimi kıvrılarak koni oluşturuluyor. Bakın bu daire dilimini kıvırdığımda ben bir koni oluşturuyorum. Bakın koniyi oluşturuyorum. Güzel hocam. Buna göre PB'si 6. Harika. APB'si 60 derece ve PA eşittir PB olduğuna göre koninin yanal alanı kaçtır diyor bana. Koninin yanal alanı. Bakın koninin yanal alanını istiyor. Arkadaşlar buraya kadar geldiğimizde bu daire diliminin alanı nasıl bulunur? 2 çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü 360. Bakın daire diliminin alanı şöyle yapsak daha mı olur? Pi r kare, daire diliminin alanı pi r kare çarpı alfa bölü 360'da bulunur. Normalde bir diğer formül neydi? Pi çarpı r çarpı l formülüydü. Pirelli formülü hatırlayın. Pi r l formülü. Aynı mantık gidelim. İkisi zaten birbirine eşit olacaktı. Ben R'yi bilmediğim için hiç oraya girmiyorum. Direkt pi r kare çarpı alfa bölü 360'tan gidiyorum. Gidelim. Pi çarpı R'si 6 ile 6'nın karesi 36 çarpı alfa bölü 360 yapar hocam. 36'yı 36'ya böldüm, burada 10 kaldı. O da pi çarpı alfa bölü 10. Benden ne istiyordu soru? Koninin yanal alanını istiyor benden. Yanal alanı. Alfa dediğim açı 60'mış zaten. Alfa'ya 60 yazdım. 60 bölü 6'dan da cevabımız 6 pi olarak bulunuyor. 95. sorumuzun cevabı 6 pi'dir arkadaşlar. 96. soru bana diyor ki şekildeki yarım daire kıvrılarak koni oluşturuluyor. Buna göre AO'su 24, AOB'si 180 derece ve OA eşittir OB olduğuna göre koninin yüksekliği kaçtır diyor bana. Peki konimizi şöyle yerleştiriyorum arkadaşlar. Bakın konimiz burada. Bu bir. Şekli birleştirdiğimde koni burada. Bu 24 dediğim arkadaş direkt benim L sayım, yani şu yanlar olmuş oluyor. Bu O'su burada. Bu bir. Sonra yarıçapı bulacağım. Ben biliyorum ki R bölü L eşittir 180 bölü 360 olacak hocam. 180 360'a böldüm 1 bölü 2. L'si 24 yazdım. R bölü 24 1 bölü 2 ise R dediğim sayı da 12'dir. O zaman benim yarıçapım 12'dir. Benden zaten koninin yüksekliğini istiyor. 90'ın karşısı 24, 30'un karşısı 12, 60'ın karşısı 12 kök 3'tür. 96. sorumuzun cevabı bu şekilde 12 kök 3 olarak bulunur. 97. soru diyor ki şekildeki ABC dik üçgeni verilmiştir. Daha şöyle bir tık yaklaştırırsam hepsi görünüyor mu? Görünüyor. Şekildeki ABC dik üçgeni verilmiştir. Buna göre AB'si 3, BC'si 4, ABC'si 90 derecedir. Yukarıdaki dik üçgen AB kenarı etrafında. Bakın AB etrafında.
360 derece döndürülürse, AB etrafında döndürülürse oluşacak şekil şudur arkadaşlar. Bakın oluşacak şekil budur. AB dediğim şu indirdiğim yüksekliktir. A, B. Bunun etrafında döndürmek demek bir koni oluşturmak demek. Baktığımızda döndürdüğümüz etraf benim her zaman yüksekliğim oluyor. Bakın döndürdüğüm etraf şekil benim yüksekliğim, diğeri de benim yarıçapım oluyor. O zaman bu koninin hacmi, bu cismin hacmi pi çarpı r kare 4'ün karesi 16 çarpı yükseklik bölü 3'ten 16 pi olarak bulunur. 97. sorumuzun cevabı 16 pi'dir arkadaşlar. 98. soru diyor ki şekildeki ABC dik üçgeni verilmiştir buna göre. AB'si 3, BC'si 6, ABC'si 90 derecedir. Bu da yukarıdaki dik üçgen BC kenarı. Döndürdüğüm kenar benim h'ım, diğeri benim yarıçapım oluyor. Soru bitti. Hacmimi istiyor? Hayır. Cismin yanal alanını istiyor. Önce bir cismi şöyle bir çizeyim. Daha rahat anlayacağız. Cismimizi bu şekilde çizdiğimizde ne dedik? Yüksekliğimiz 6 oluyor hocam. Yarıçapımız 3 oluyor. Tamamdır. Benden ne istiyor? Cismin yanal alanı. Yanal alan dediğim pi çarpı r çarpı l idi. Pi çarpı r'si 3 çarpı l de 3, 6, 3 kök 5'tir hocam. Bunun l'si de 3 kök 5'tir. O zaman benim cevabım 9 kök 5 pi. 98. sorumuzun cevabı 9 kök 5 pi olarak bulunmuş oluyor. 99. soru bana diyor ki şekildeki ABC dik üçgeni verilmiştir. Buna göre AD'si 2, tamam. DC'si 8, ABC'si 90 ve BDC'si 90. Dikten dikilmiş yani Öklit'i görüyorum. Yukarıdaki dik üçgen AC kenar etrafında döndürülüyor. Bakın AC. Soru bitti. 2 çarpı 8 16'dan kök 16. Hocam bunun yüksekliği 4'tür. Bakın şu arkadaşı AD etrafında döndürürsem döndürdüğüm etraf benim H'ım, diğeri benim R oluyor. Yani bir koni burada oluşuyor. Hacim mi istiyor? Evet. Pi çarpı R kare. R'si 4, 4'ün karesi 16 çarpı yükseklik 2 bölü 3 artı bir de DC etrafında döndürüyorum. Yani iki tane şekil varmış gibi düşünüyorum. İki tane koni oluşuyor. Burada oluşan koni de pi çarpı R'si yine 4, 4'ün karesi 16 çarpı yükseklik 8 bölü 3. Ortaklarımız ne? Pi 16 3. Pi 16 3. O zaman pi çarpı 16 bölü 3 parantezine alırsam 2 artı 8'den 10 kalıyor. Buradan da cevabım 160 pi bölü 3 olarak bulunur. 99. sorumuzun cevabı 160 pi bölü 3'tür arkadaşlar. 100. soru bana diyor ki şekildeki ABC dik üçgeni verilmiştir. Buna göre AD'si 4, DC'si 9, ABC 90 ve BDC 90. Yani yukarıdaki de birebir aynı. 4 çarpı 9 36. Burası kök 36'dan 6'dır. BD yüksekliğim 6. AC kenarı etrafında. AC etrafında çevriliyorsa çevrilen kenar benim yüksekliğimdi. Burası da yükseklik çünkü bir tane burada koni oluşacak, bir tane burada koni oluşacak. İki tane koninin birleşimi gibi düşünün. Ve bunların tabanları da 6 olacak. Yani burası yarıçap 6 olacak. R'si 6 olacak. Harika hocam.
Oluşan cismin hacmi kaçtır diyor bana. O zaman şurada oluşan koninin hacmine bakıyorum. Pi çarpı r kare. 6'nın karesi çarpı yükseklik 4 bölü 3. 36 bölü 3'ten 12 çarpı 4 ne yaptı? 48 pi. Bu bir. Diğer tarafın hacmine bakıyorum. Pi çarpı 6'nın karesi 36 çarpı yükseklik 9 bölü 3. 9 3'e böldüm 3. 36 çarpı 3. 36, 72, 108. 108, 148, 156 pi oldu. Bu da bana 100. soruyu. Bakıyorum. 156 pi olarak buldurur arkadaşlar. 101. soru bana diyor ki şekildeki ABC dik üçgeni verilmiştir. Buna göre AB'si 4, BC'si 3, ABC'si 90 derecedir. Yukarıdaki dik üçgen AB kenarı etrafında AB etrafında çevriliyorsa bu arkadaşım benim H'tır. Bu da R'dir. Bakın ama 180 derece çevriliyor. Oluşan cismin hacmi. Peki tam tur çevrilseydi benim hacmim ne olurdu? Pi çarpı R kare 3'ün karesi çarpı yükseklik 4 bölü 3. Bakın tam tur çevrilseydi 3 bölü 3'ten gitti. 3 çarpı 4'ten 12 pi olurdu. 360 derece çevrilseydi tam koni olurdu. Ama 180 derece çevriliyorsa o zaman 12 pi hacmin 180 bölü 360 yapıyorum. Yani yarısı. Böldüm 2. 12 bölü 2'den 6 pi gelir hocam. Bu da bana 101. soruyu 6 pi olarak buldurur. Açıya göre oran buluyoruz gördüğünüz gibi. 102. soru diyor ki şekildeki ABC dik üçgeni verilmiştir. Buna göre AB'si 3, BC 6, ABC 90 derece. Yukarıdaki dik üçgen. Dikkat. AB kenarı etrafında. Demek ki hocam burası H, hocam burası R'dir. 90 derece döndürüldüğünde oluşan hacim kaçtır diyorum. Oluşan hacim diyeyim. Kaçtır diyelim. Şimdi aynı mantık gidiyorum arkadaşlar. Tam tur çevirseydim. Pi çarpı R'nin karesi 6'nın karesi 36 çarpı yükseklik 3 bölü 3 yaptım. 3'ler gitti. Normalde benim hacmim 36 pi olur. Fakat 90 derece çeviriyorum. O zaman 36 pi çarpı 90 bölü 360 yaptığımızda 0 0 9 360'a böldüm 4 36 bölü 4'ten de çıkacak sonuç 9 pi oluyor. 102. sorumuzda bu şekilde 9 pi olarak bulunur. Geldik 103. sorumuza arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde bir dik koni verilmiştir. Buna göre PC, CA, PD, DP bunların hepsi birbirine eşit olduğuna göre V2 bölü V1 kaçtır diyor bana. Bak hiç ezber mezber hiçbir şey yapmıyorum. Bu arkadaşın yarıçapına R dersem, bakın R dersem diğer arkadaşın yarıçapını rahatça bulurum ben. Şöyle yapayım. Hatta yüksekliklerini rahatça oranlayabilirim. Çünkü yükseklik ve yarıçapı oranlarsam hacimleri oranlayabilirim. Bakın ezber gitmiyorum. Buraya R dedim. 1 bölü R, 2 bölü hocam burası 2R. Bu 1. O zaman hocam burası H ise yine 1'e 2 oran var. O zaman hocam burası da H'tır. Demek ki üst tarafın hacmi. Bakın V1 eşittir. Üst tarafın hacmini eşittir.
Nedir arkadaşlar? Pi çarpı R kare çarpı yükseklik. Bu bir. Peki ben buraya A dersem. Sonra V1 artı V2 bütün hacme bakıyorum. Bakın bütün hacme bakıyorum. Bu sefer yarıçap 2R. Pi çarpı 2R'nin karesinden 4R kare çarpı yükseklikte gördüğünüz gibi h h daha 2H. O zaman bu ne oldu? 8 çarpı pi çarpı R kare çarpı h. Pi R kare h A ise burası da 8A oldu. Bakın burasının hacmi V1'in hacmi V ise tamamı 8V. Demek ki buraya 7V kaldı. Şimdi alaka ne hocam? Alaka şu. Benim benzerlik oranım 1 bölü 2 mi? 1 bölü 2'nin kübü 1 bölü 8. Bu da hacimlerinin benzerlik oranı oldu. Hacimden bahsediyoruz. 1 bölü 8. Yani buraya 1, buraya 7 kaldı. Bu mantıkla gidersem ben. Bakın mesela 1'e diyelim ki bir sonraki aşama 3R olsun. 27 mi olacak? 3'ün kübü 27. V burası 2V, 7V burası 8. Geriye kaç kaldı? 17 mi? 23, 9, 27. 19V. Bir sonraki de 19V olacak. Bu mantıklı hocam. V2 dediğim 7V. V1 dediğim V. Bu da bana cevabı. 103. sorumuzun cevabını 7 olarak bulduruyor. 104. soru bana diyor ki yukarıdaki şekilde bir dik koni verilmiştir. Buna göre P, C, A, C, P, F, F, D, D, B olduğuna göre koninin hacimleri oranı V2 artı V3 bölü V1 kaçtır diyor. Bir önceki soruda da mantığı verdik. Hocam eşitse 1, 2, 3. Bunların oranı 1 bölü 2'den küpünü aldığımızda 1 bölü 8. Demek ki hocam burası V ise burası 8V. Yani tamamı 8V. Demek ki V2 dediğimiz arkadaş da 7V'dir. Demek ki ben V1'e 1, 1, 2, 3 birim. 1 bölü 3 dersem bunun küpünü aldığımızda yine 1 bölü 7 27 oluyor. Burası V ise tamamı 27V. 7V 8V. Hocam V3'e de 19V kalıyor. Benden V2 artı V3'ü istiyor. 19 artı 7'den 26V bölü V1'imiz de V. Bu da bana cevabı 26 olarak bulduruyor. 104. sorumuzun cevabı 26'dır arkadaşlar. 105. soru bana diyor ki yukarıdaki şekilde bir dik koni verilmiştir. Buna göre CO1 2 tamam, AO2 6 ve V1'in hacmi 8 pi olduğuna göre koninin tamamının hacmi kaçtır diyor bana. O zaman ben buraya V1 şuraya V2 dersem V1'in V2 oranını şöyle bulabilirim. Yarıçap 2, yarıçap 6. Yarıçapları oranının kübüyle orantılıydı. Harika. V1 yerine 8 pi yazdım bölü V2. V2 değil. V1 artı V2 tamamı. 8 pi bölü V1 artı V2 eşittir. Burası 2 bölü 6'dan 1 bölü 3. Kübünü aldığımızda 1 bölü 27 yapar. Çapraz çarptığımızda da V1 artı V2 eşittir 27 çarpı 8 yapar. Bu da bana 105. sorumuzun cevabını 27 çarpı 8'den 7 kere 8 56 5, 8 kere 2 16, 5 daha 216 yapar.
Hızlıca bir kontrol edeyim. 7 kere 8 56. 7 kere 8 56 5. 8 2 16 5 21 216 yapar. Yani 105. sorumuzun cevabı 216'dır. Çünkü bütün hacmi istiyor. Tamamının hacmi 216'dır arkadaşlar. Geldik son başlığımız olan küreye arkadaşlar. Küre gayet basit bana göre ve son başlığımız dediğimiz gibi bitiriyoruz bu konuyu artık. Yani konunun dibini sıyırıyoruz şu anda. Küre dediğimiz aklınıza misket gelebilir. Dünyamız bir küre değil, geoiddir. Yani üstten basık yanlardan şişiktir. Tam bir küre, kusursuz bir küre, bahsettiğimiz gibi misket diyebilirsiniz. Ve bu kürenin iki şeyini bulabilirsiniz. Bir, hacmini. Kürenin hacmi bakın 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r küp. Yarıçapın küpü. Bu bir. Dış yüzey alanı. Bakın hacim başka bir şey. Dış yüzey alanında 4 çarpı pi r kare. Yani 4 tane dairenin alanına denk geliyor gibi düşünebilirsiniz. Bu da bana dış yüzeyin alanı verir. İki tane formül var. Gayet basit. Bence en kolayı zaten küredir diyorum ve de 106. soru bana diyor ki şekilde AB çaplı O merkezli küre verilmiştir. Buna göre OB'si 3, yarıçap 3 olduğuna göre kürenin hacmi nedir diyor. 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r küp 3'ün küpü. Bir tane 3 ile bir tane 3 gitti. Burada 2 tane 3 kaldı. 9 çarpı 4'ten burası hocam 36 pi oldu. 106. sorumuzun cevabı 36 pi olarak bulundu. 107. soru diyor ki şekildeki AB çaplı O merkezi küre verilmiştir. Buna göre OB'si kök 2, yarıçap kök 2 olduğuna göre kürenin alanı diyor. Hocam bu da 4 çarpı pi çarpı r kare. Kök 2'nin karesinden 2'dir. Bu da bana sonucumu 8 pi olarak buldurur. 107. sorumuzun cevabı 8 pi'dir arkadaşlar. 108. soru diyor ki şekildeki AB çaplı O merkezi küre verilmiştir. Buna göre OB'si yarıçap R. Kürenin alanı 36 pi olduğuna göre R kaçtır? Alan şöyle bulunuyordu. 2 çarpı pi çarpı R eşittir 36 pi'dir hocam. Bakın pi'ler gitti. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 18. Buradan benim yarıçapım 18 olur. 108. sorumuzun cevabı bu şekilde 18 olarak bulunur. Pi r kare, özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Dikkatli bir şekilde izleyin. Kürenin alanı 36 pi. 2 pi r değil. Bayağı o hepsi karıştı. Tamam, tekrar yapalım. 4 çarpı pi r kare. Ben çevre buldum. 4 çarpı pi r kare 36'dır hocam. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 9. Pi'ler zaten gidecek. R kare 9'dur. R sayısı 3'tür. Direkt ben çevre buldum. R sayısı 3'tür. Benden zaten yarıçap R istiyordu. 108. sorumuzun cevabı 3 olarak bulunmuş. Bazen kaptırıyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. 109. soru diyor ki şekilde AB çaplı O merkezi yarım küre verilmiştir. Yarım küre. Buna göre OB'si yarıçap 4 olduğuna göre yarım kürenin yüzey alanı nedir? Bir dıştaki şu alan var. Bakın dıştaki bu alan var. Bu alan nasıl bulunur? Normalde tamamı 4 pi çarpı r kareydi. Yarısını bulmamı istiyor benden. Demek ki 4 bölü 2'den 2 çarpı pi çarpı r'si 4'ün karesi 16. Artı bir de şu alt tabandan baktığım daire var. Bunun alanı da pi çarpı r kare 4'ün karesinden 16. Bu kadar.
32 pi burada, 16 pi burada. Toplamda 48 pi yapar. 109. sorumuzun cevabı da 48 pi olarak bulunur. 110. soru diyor ki yarıçapı 2 olan kürenin yarıçapı 2 katına çıkarılırsa hacmi kaç katına çıkarılır diyor. Yarıçapı 2 ise bu kürenin hacmi nedir arkadaşlar? 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r küp. 2'nin kübü 8. Tamam. Kaç katına çıkarılır diyor. Şimdi yarıçapı 2'den pi çarpı r, evet. Yarıçapını 2 katına çıkarırsam benim yarıçapım ne oluyor arkadaşlar? 4 oluyor. O zaman benim hacmim ne oluyor? 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r küp. Yani 4'ün kübü oluyor. Şimdi bunlar zaten aynı. Bunlara gerek yok. Kaç katına çıkar diyor. O zaman ben 4'ün kübünü 8'e böldüğümde 4 çarpı 4 çarpı 4 bölü 8 yaptım. 4'ü 8'e böldüm. 2. 4'ü 2'ye böldüm. 2 çarpı 4'ten 8. Yani şu anlama geliyor. Burayı 2 katına çıkartmak demek. Benzerlik oranımız 1 bölü 2. Benzerlik oranının kübü hacimlerinin benzerlik oranı olan 1 bölü 8'e denk geliyor. Bakın hacimlerinin benzerlik oranı. Aynı şekilde konide de hacim olduğu için kübünü almıştık benzerlik oranının. Burada da kürede de benzerlik oranının kübü benim hacmimin benzerliğine benziyor. Hacmin benzerliğine benziyor. 110. sorumuzun cevabı bu şekilde 8 katına çıkar oluyor arkadaşlar. 111. soru diyor ki yarıçapı 4 olan küre şeklindeki demir misketler eritilerek yarıçapı 1 olan kaç demir misket elde edilir? O zaman yarıçapı 4 olan kürenin hacmi 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r küp 4'ün kübü. Bölü yapıyorum. Yarıçapı 1 olan 4 bölü 3 çarpı pi çarpı 1'in kübüne böldüğümüzde kaç tane misket elde edeceğimizi buluyoruz. 4 bölü 3'ler gitti. Pi'ler gitti hocam. 16 çarpı 4'ten 64 bölü 1'den toplamda ben bir taneden 64 tane yarıçapı 1 olan demir misket elde ediyorum. 111. sorumuzun cevabı. Yarıçapı 4 olan küre şeklindeki demir misketler eritilerek yarıçapı 1 olan kaç demir misket elde edilir? Evet, 4 bölü 3 çarpı pi küp, 4 bölü 3 çarpı 1 küp doğrudur. 111. sorumuzun cevabı 64'tür arkadaşlar. 112. soru bana diyor ki şekilde AB çaplı O merkezli küre verilmiştir. Güzel, O1 merkezli küre burada. Buna göre O1B 5, yarıçapı 5. O2 O1 4 olduğuna göre O2 merkezli düzlem kesiliyor. Bakın O2 merkezli düzlem kesiliyor. Bu düzlemin kesit alanı yani taralı alan kaçtır diyor bana. Harika hocam. Peki O1B 5 ise O1'den D'ye gittiğim bu arkadaş da 5'tir. Hocam burada 90. Burada 4, burada 5 ise demek ki buradaki dairenin yarıçapı 3. Benden bunun alanı istiyor. O da pi çarpı r kare 3'ün karesinden 9 geliyor. Bu da bana 112. soruyu 9pi olarak bulduruyor arkadaşlar. Ve de bu videomuzu da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yaramıştır. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.